Merhaba arkadaşlar. Japonya'dan aldığım iki adet Bluelock figürümün açılış videosuyla karşınızdayım. Elime bugün ulaştı ikisi. Biri Bachira Meguru, diğeri de İsagiyoichi. En sevdiğim iki karakterin figürünü aldım. Biraz uzun süre geldi. Aldığımız aracı firma sağ olsun efsane bir kargo ücreti çıkardı bize. Önce Isagi'yi açıyoruz. Kutuyu ama güzel sarıyorlar. Sağ olsunlar. Yani kutu sarma konusunda çok iyiler. Hala figürümüzün ne olduğu göremiyoruz. Gerçekten mükemmel sarma şekli. Evet, ön kapakta açtık. İçinde Isagi var mı yok mu göremiyoruz yani. O derece sarmışlar. Ellerine sağlık. Bu kadar iyi sarmak. Aa, arkada da her yerden kapaklı görünebilmesi için. Isagi Reis üstten mi var kapak? Vallahi mükemmel. Gerçekten çok iyi sarma. Gerçekten. Bazı insanlar bu açılma kısmını sevmiyorlar. Bence ama en zevkli an zaten. Gerçi bunda artık zevkten çıkıyor bu iş. Ne diyor ya? Neyin özel sardıkları da belli değil. Yani kargoya faiz fiyatı ödedik. Bari düzgün saralım gönderelim mantığı olabilir. Yani ona da bir şey diyemiyoruz tabii ki. Kutuya zarar vermeden açmaya çalışıyorum. Çünkü kutular benim için çok önemli. Vallahi saran arkadaşı tebrik edeceğim. Yani Zen Market'ten aldık. Adını vereyim. Japonya'da Zen Market'te hangi Japon kardeşimiz çalışıyorsa hakkını vermiş. Evet, Isagi içinde İchiban Kuji. Daha yeni çıktı figürler. Tabii Avrupa'ya daha düşmediler. Ama of of çok iyiler ya gerçekten. Bachira'yı da açarak vakit kaybetmeyeceğim. Ama siz videonun ikinci kısmında zaten aslında devam edeceğiz de orada direkt açılmış halini daha yakından göreceksiniz paketin. Evet arkadaşlar, Isagi ve Bachira figürümüzün açılışına devam ediyoruz. Önce Isagi'yi açacağız. Bachira'yı kenara alalım. Isagi'mizi ortalayalım. Hemen falçata yardımı ile Şey, Isagi figürümüzü çıkartalım. Aslında ben komik şeylerin bastığı yeni seri mangaların gelmesini bekliyordum elime ama herhalde o erken gelmeyecek. Evet, koyalım, kenara koyabiliriz. Bachira'mız ortaya çıktı. Isagi'miz ortaya çıktı. Bachira açma hevesinden sürekli Isagi'ye Bachira diyoruz. <laughs> Şöyle koyacağım da çok şu an. Bu serinin çıkmasını dört gözle bekliyordum. Açılış hep zafer oldu. Evet, şöyle bir koyalım. Gerçekten çok iyi bir Bachira figürü. Yine Bachira dedim Isagi. Çıldırmamak elde değil. Evet, Isagi'miz gerçekten çok iyi. Bakar mısınız? Bayağı iyi. Şimdi kenara koyuyoruz şöyle. Isagi'miz kenarda dursun ve Isagi beş yüz kere dediğimiz Bachira'mız ortaya gelsin. Bachira Meguru kendisi. Ronaldinho'yu da çok seviyordum. Belki o yüzden Bachira çalım tekniği çok yüksek olduğu için en sevdiğim karakterlerden biri olabilir. Geçen ben Tsubasa'da da Natureza'yı seviyorum yani. Evet. Kolimiz açılıyor. Bachira'mız içinden çıktı. Şöyle koyalım. Mükemmel bir atlayış. Bakalım hemen kenardan hızlı bir şekilde. Bachira figürü mükemmel. Bachira figürü çok iyi. Bachira gerçekten çok iyi. Şöyle biraz daha yaklaştıracağım. Arkada sürekli o yıkama <laughs> şey oluyor ama. <laughs> Bachira figürü mükemmel. Bakar mısınız şuna? Çok iyi.
Şöyle Isagi ile ikisini yan yana koyalım. Evet, şimdi bu seride bir de Isagi A İchiban Kuji serisi, Bachira B İchiban Kuji serisi. Bir de onların C V D'si var. Onlar da çok pahalı ama inşallah bir sonrakinde o ikisini de alacağım. Seriyi tamamlayacağız. Reo ve Nagi'yi. Onlar şu an film için özel. Diğer formalarıyla figür üzerinde. Gerçekten çok başarılı. Evet, Isagi Yoichi'miz. Şöyle bir de yakından çekelim. Gerçekten çok efsane güzel bir figür yapmışlar. Aman tanrım, yani bakın arkadaşlar, şimdi şöyle yaklaştırayım biraz daha. Surat detayları falan çok iyi. Forma, efektler mükemmel. Team Z on bir numara. Isagi'miz gerçekten mükemmel. Yani Ichiban Kuji'nin eline sağlık. Sırada Bachira Meguru var. Çok iyi bir Bachira figürü yapmışlar. Gerçekten. Yani Isagi'den daha iyi diyorum. <laughs> Çünkü Bachira'yı çok seviyorum. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Yüze odakla, mükemmel. Gerçekten mükemmel.